Merhaba arkadaşlar. Bu videoda GTA 5'e gelen Multi Frame Generation teknolojisini konuşacağız, test edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi başlamadan önce şunu demek istiyorum. Benim YouTube kanalımda Lossless Scaling detaylı inceleme videom var. Bu videoyu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. O videoda bu teknolojilerin, yani kare oluşturma teknolojilerin nasıl verimli şekilde kullanılacağını anlatıyorum. Şimdi çoğu arkadaşımız Frame Generation kullanırken ekran kartını tam yükteyken devreye sokuyor. Mesela diyelim oyundan 70 FPS alıyorsun %99 yükteyken ve sen 70 FPS alırken Frame Generation açıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Yani Frame Generation kendini düzgün kullandırtmıyor. Çünkü zaten ekran kartı tam yükte. Yani buna da bir pay bırakmak gerekiyor. Ve FPS tam olarak katlayamıyor. Mesela 70 diyelim, 2x açıyorsun. 140 yapmıyor. Daha düşük yapıyor. Mesela 100 yapıyor, 120 yapıyor, 110 yapıyor falan. Ya bu çoğu kişinin umurunda olmayabilir ama biraz önemli. Bu teknolojiyi verimli kullanmak istiyorsanız, o videoda da söylemiştim, yine söyleyeyim. FPS'yi sabitlemeniz gerekiyor. Mesela oyundan maksimum 70 FPS mi alıyorsunuz? 60'a sabitleyin ya da 50'ye sabitleyin, 45'e sabitleyin. Ama Frame Generation kullanacaksanız, Lossless Scaling videomda gördünüz zaten. FPS sabitlediğimiz zaman çok güzel çalıştı program. Ama FPS sabitlemediğimiz zaman artifact, ne bileyim görüntü bozulmaları, ghostingler gözükmeye başladı. Aynısı Frame Generation için de geçerli. Birazdan test edeceğiz. Tabii ki de ufak tefek mikro sorunlar olabilir. Ama düz oyuncu için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani oynayan adam oynar yani. Neyse, çok uzattık. Şimdi ayarlara giriyoruz. Grafik diyoruz. Bütün testleri 4K'da yapacağım. Bende 5070 Ti var. Normalde bu ekran kartı 4K'da çok rahat çalışıyor. Ama RTX ya da Path Tracing açılan oyunlarda çok fena FPS düşürüyor. Çünkü 5090'ım yok. Videodaki tüm ayarlar 4K olacak. Zorladığımız zaman bakalım nasıl çalışıyor. Onu göreceğiz. Şimdiden söyleyeyim, benim testlerim çok temel ve saçma oluyor. Yani çoğu saçma testler bana göre. Eğer detaylı testler, yani detaycı bir insansanız bu yanlış video. Ya Digital Foundry gibi kanalları takip etmeniz daha iyi olacaktır. Ben çok teknik tarafa girmeyeceğim yani. Öyle yüzeysel oyunu açıp ayar yapıp oynayan bir insan gibi düşünün yani. Şimdi en önemli yer, FPS'yi 60'a sabitliyoruz. Ben 60'a çarpsın istiyorum. Çünkü 60 yaptığım zaman kart %99'da kullanmıyor. Hemen göstereyim. Kart %99 değil, %79, 80 değişiyor yani. Hemen ayarlara tekrar geliyoruz. Bütün ayarlar Ultra'da. Ray Tracing açık. Ultra'da. Hepsi burada. Bu zaten en fazla bu kadar oluyor. Ve DLSS kalite olacak tüm testlerde. Ve yeni ayarımız Frame Generator. <laughs> Bu nasıl isim abi? Burada 2x, 3x, 4x hepsi var. Bunları tek tek deneyeceğiz. Şimdi kapatalım. Önce ayarları göstereyim. Bütün ayarlar en sonda, yani maksimum hepsini ultra'ya aldım.
Sadece Motion Blur ve Depth of Field, bu iki ayarı kapattım. Çünkü bunlar test için sağlıklı olmayacak. Sonuçta hareket edeceğiz yani oyunda. Frame jeneratörü <laughs> açıyorum. Space dedim ve oyuna dönüyorum. Evet. Şu anda 120 FPS alıyorum. Ve kart kullanımı %95, 97 değişiyor yani %95 diyelim. Yani kart şu anda 2x'te diyor ki ben çalışabilirim abi diyor. Rahat şekilde 2x yapabilirim diyor. Hemen görüntü bozulmaları var mı diye bakacağız. Önce sağ sol yaptığın zaman zaten şu direk var ya, elektrik direği. Ne bileyim böyle ghosting ya da görüntü bozulmaları olması gerekiyor eğer kötü çalışsaydı. Ama tabii ki de böyle anlamayız. Son hız araba sürmem lazım. İyice anlamak için. Ki yavaş bir araba var altımda ama her neyse. Ya şu yapay zeka gerçekten. Şimdi araba lastiğine bakalım. Çünkü çok hızlı dönüyor. Araba lastiklerinde bir flickering deniyor yani buna. Görüntü bozulmaları var mı diye bakacağız. Şöyle bir düz yola çıkalım. Ya şimdi detaycı arkadaşlar işte neden zoomlamadın, neden ağır çekim almadın falan diyecek. Ya dediğim gibi sorun bulmak isteyen bir şekilde bulur zaten. Ama normal oyuna giren insan şu an hiçbir şekilde rahatsız edecek bir şey görmüyorum. Ya ben bu şekilde oynarım yani. 120 FPS. Şöyle biraz hızlanalım. Yani etrafa odaklanın siz. Hop şuradan. Bir görüntü bozulması oluyor mu? Mesela oyunda gözünüzü rahatsız edecek bir şey oluyor mu diye. Ya benim şu an gözüme hiçbir şey çarpmıyor açıkçası. Ve delay de hissetmiyorum. Onu söylemeyi unuttum. Akıcılık çok iyi. Bu delay konusunda da aynı şeyi söyleyeceğim. Kart kullanımı %99 olursa kapalıyken daha fazla input delay hissedersiniz. Ama FPS'yi sabitlerseniz delay hissetmezsiniz. Kendiniz test edince zaten anlayacaksınız demek istediğimi. Ve ki bilerek 4K'da test ediyorum. 2K ve 1080p'de zaten çok rahat çalışıyor. Zaten ekran kartı güçlü olduğu için. Bu ekran kartınıza da bağlı bu arada. Mesela 5060 varsa o zaman 1080p'de test etmeniz gerekiyor. Yani 2K'da bir sürü sorun yaşarsınız yani.
Birazdan 3x'e geçeceğim. Şöyle düzgün bir yer bulursam. Bir de şöyle bir test yapmam lazım. Bir dakika, onu unuttum. Şurada bir duralım. Bir şey unuttum. Hemen onu test yapmam lazım. Şimdi sabit haldeyken arabaların arkasına bakmamız gerekiyor. Ama işte kırmızı ışık var. Yani arabalarda, yazılarda bir efekt, yani gölge efekti ya da ne bileyim artifact diyorlar ona. Onlar var mı diye bakacağız. Ama işte kırmızı ışık. Heh, şu arabaya bakalım hemen. Neyse ben 3x'e geçiyorum. Zaten 2x'te kötü çalışmasını beklemiyordum. 2x'te gayet güzel çalışacağını biliyordum zaten. Bir zahmet. Şimdi 3x'e geçiyoruz. Asıl Multi Frame Generation burada başlıyor. Evet, şu an 3x'e geçtim. Evet, şu an hızlı bir şekilde sürüyorum. FPS düşmesi, drop falan hepsi zaten böyle son hız sürdüğünde belli oluyor. Arabanı da haşet ettik. Şöyle hızlı. Ya ufak tefek sorunlar, hatalar illaki vardır şu an. Mesela elektrik tellerine bakıyorum. Bir şeyler oluyor yani orada. Arada bir belki zoom yapabilirim. Ya dediğim gibi illaki sorun olacak. Sorunsuz bir teknoloji değil zaten. Ama Lossless Scaling'den çok daha iyi çalıştığını söyleyebilirim yani. Multi-Frame Generation'ın. Ve güneş batıyor şu an, bir tık kötü oldu bu. Delay hissediyor musun dersen 3x'te de hissetmiyorum. Ama sınırdayız yani. Muhtemelen 4x'te bir tane araba çalalım. Biraz hızlı bir araba yok mu? Hadi şunu çalalım. Şu arabayı gördüm, aklıma Terminator 3 geliyor.
That's dumb luck right there.
Bize çok farklı bir araba lazım. Böyle olmaz. Ya öyle bir yerlere geldik ki burada da hızlı araba bulamazsın. Ha şu iyi bak.
Stay calm, lady.
İn ablam. Test yapıyoruz yani. Ya şu an 3x'e oynuyorum abi. Bir sıkıntı yok. Yani oyunumu Alt F4 çektirecek kadar bir sorun göremiyorum yani açıkçası. Şimdi birazdan 4x'e geçeceğim.
Şöyle güzel bir yerde duralım. 4x'e geçiyorum. Ki muhtemelen 4x'te artık sorunlar başlayacaktır. Çünkü sınıra dayanmıştık dediğim gibi. Evet. Mesela tam 4 katı olmadı. Mesela 240 FPS olması gerekiyordu. Ama 240 ile 200 arasında gidip geliyor. Şu an tam 4 katı yaptı. Cümleden sonra 4 katı yaptı ya, ona şey oldum şu an. Bir anda 4 katı yaptı. Şu an 4x'te son hız gidiyorum. 220 FPS alıyorum. Bence GTA 5'te Frame Generation mükemmel çalışıyor. Hatta şu an 4x'te bile kart kullanımı %93'e düştü. Yani şu an çok rahat çalıştığını gösterir. Ki güneş batarken daha fazla FPS düştü, onu fark ettim. Bazı yerlerde tabii ki de düşüyor. Ama mükemmel yani. Ben şu an çok beğendim. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum yani. Ah be, kaza yapmasam iyiydi. Ya böyle oyun oynanır. Delay de hissetmiyorum bu arada. Şu an şaşırdım ona. Tabii ki de 2x'ten daha fazla hissediyorum ama oynatmayacak kadar hissetmiyorum. Mesela çok fazla delay olsaydı makas atamazdım. Ama Lossless Scaling videomda kaza yapıp durdum mesela. Çünkü çok fazla delay vardı. O da 20x olduğu için. <laughs> O biraz fanteziydi tabii ki de. O videoyu da izlemenizi öneririm. Heh, şu tarafa geçelim. Bak burada mesela şey testi yapılabilir. Motion diyorum. Ben o motion test diyorum. Mesela ben sabit duracağım. FPS moddayken. Arabalar önümde hareket edecek. Bu ne işe yarıyor derseniz, arabaların arkasında gölge ya da ghosting var mı diye burada çok belli oluyor. Mesela şu önümden geçiyor arabaya bakalım. Şu an ben göremiyorum. Bak hızlı geçiyorlar bir de. Evet, burada videoyu bitirelim. Çok uzamasın. Yani çok basit ve saçma bir test olduğunu farkındayım. Ama öylesine çekiyorum zaten. Hani çok detaycı bir insansanız, dediğim gibi globalde iki tane zaten meşhur kanal var. Onları izleyebilirsiniz. Teknoloji çok stabil çalışıyor. Bayağı hoşuma gitti ve 4K'da test ettim. Yani 2K'da test etsem zaten çok, çok daha rahat çalışacak tahmin edersiniz.
Benim hoşuma gitti abi. İsteyen kullanır. 5000 CS ekran kartınız varsa gönül rahatlığıyla açabilirsiniz. Benim videoda uyguladığım taktikleri uygulamanızı öneririm. Ki Lossless Scaling videomu izlemenizi de öneririm. Neyse, videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone olabilirsiniz. Bunun gibi videolar belki ileride çekerim. Aklıma geldikçe. Çok fazla ne çekeceğimi bilmiyorum yani, kafam karışıyor. Neyse, sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.